<clears throat> Öğrencilerimiz pırıl pırıl hepsi. Hepsinin gözlerinden zeka fışkırıyor. <laughs> Bak Ayşe teyzeme bak bak. Sen sınıf başkanısın. Seni sınıf başkanı seçtim. Önce bize bir anlat bakalım. Bu okuma yazma aşkı yıllar sonra neden okuyamadın? Ve okuma yazma aşkı nereden geldi?
Neden okuyamadım?
Ne kadar zamanda öğrendin?
Ben 5-6 yaşındayken benim arkadaşlarım okula giderdi. Ben de camda bir kapak yaşadım. Keşke benim de bir önlüğüm yakalığım olsa da ben de okula gitsem. Öğretmen elbiseyle gidiliyor deseydi,
Ayşe teyzem mikrofonda bir sorun varmış, buraya konuşursan.
hemen kaçar giderdim. O kadar hevesim vardı. Ama hevesimi gerçekleştirdim. Allah'ıma çok şükür olsun. Sadi Yazıcı'nın sayesinde, imkanında bizi böyle buraya bir getirdiği için çok teşekkür ederim ona. Her zaman yani onu unutmayız yani. Bir de müdürümüz var, Allah razı olsun. Oraya geldiği zaman bütün teyzelerin hep dertlerini dinliyor. Onlara modifiye ediyor. Onları çok güzel rahatlatıyor artık.
Okuma yazma öğrendikten sonra ne değişti hayatında? Şimdi artık gazete okuyabiliyorsun, internete girip...
Hayatımda her şey değişti. Kur'an'ın meallerini çok güzel okuyorum, gazete okuyorum, yazıyorum. Yani bilmediğim bir şey yok şu anda.
Gel o zaman, gel o zaman.
Her zaman ne kadar güzel bir şey varmış bu hayatın içinde. Ama işte 70 yaşından sonra öğrendim.
O zaman Ayşe teyzem ne öğrendin? Hemen seni tahtanın başına alıyoruz. İlk öğrencimiz Ayşe, sözlü yapıyorum. Evet. 45 Ayşe tahtaya. Ayşe geldi. Gel bakalım Ayşe. Önce bize ismini soyadını bir yaz bakalım. Evet, yaz bakalım. Ayşe Başoğlu. Ayşe teyzem okuma yazmayı yeni öğrendi. Edebiyat öğretmenimiz de var burada. Ayşe Baş O. Buraya O'yu unuttuk buraya. Oraya araya O'yu al. Ha, onu sonra koyacağım. Başoğlu. Lu. Bravo! Alkış. Bir dakika. E nerede Ayşe? Ayşe'nin burada Ay, E'si nerede? E'si.
Bravo. İşte Ayşe başkanlığını yazdı. Şimdi senden İstiklal Marşı'nı ezberlemişsin 10 kıta. Ben senden 2 kıta İstiklal Marşı istiyorum. Okuma yazma öğrendikten sonra kendi ezberlemiş Ayşe teyzem. Bir okusun bakalım bize.
İstiklal Marşı. Korkma sönmez bu şafaklardan yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımızın hepsi helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bravo! Bravo Ayşe teyzem. Öpeyim ellerinden bir. Helal olsun sana. Sana bugün notum 10. 10 verdim. <laughs> Geçtin, sınıfı geçtin.
Geçti miyim?
Tamamdır. Ayşe teyzemi yerine alalım. Yıldız teyzem. Önce biraz konuşalım Yıldız teyzemle. Gel Yıldız teyzem. Önce sen bize bir anlat. Nasıl başladın bu okuma yazma kursuna?
En evvela saygılarımı sunarım. Cumhurbaşkanımıza, belediye başkanımıza, müdürümüze, orada olan bütün yöneticilere hepsine teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun, bizi bu hale getirdiler, bu yola. Her zaman geliyorlar saygılarından, sevgilerinden görsen. Böyle ne yapacağım onlara ben psikolojik hapı yutuyordum. O psikolojik hapını kaldırdım attım.
Helal olsun sana be.
Yutmuyor.
Helal olsun sana.
Allah razı olsun, onların neşemizi veriyorlar, güldürüyorlar, götürüyorlar, getiriyorlar. Her şeyimizi yapıyorlar.
Okuma yazma bilmemenin o eksikliğini nasıl çekiyordun mesela?
Bilmiyordum. Çok çekiyordum, çok zorluk yapıyordum. Gidiyordum oraya. Oraya varım, kardeşim şuraya nereye gidiyor diyorum. O diyor ki şuraya gidiyor. O diyor, ben gidiyordum bu yana, o diyor ki o yana. Ama şimdi Allah'ıma şükür olsun, kendim okuyorum, kendim gidiyorum. Allah razı olsun öğretmenimizden de, bize sebep olanlardan da, Allah bin de sizlerden de Allah razı olsun.
Helal olsun sana. O zaman senden de şöyle ismini ve soyadını tahtaya yazmanı rica ediyorum.
Teşekkür ederim hepinize.
Yıldız teyzem de bakalım yazsın şöyle. Ha, solak Yıldız teyzem. Yıldız. Yıldız. Ne güzel yazdı. Doğan. Bravo Yıldız teyzem. Şu yumuşak yeğenin şapkasını da koyalım.
<laughs>
Nasıl, mutlu musun? Gidip oraya hala dersler devam ediyor mu?
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Gidiyorum, dersime de devam ediyorum. İsterim ki hepsi gelsin. Öğrenmenin yaşı yoktur. Allah razı olsun başkanımızdan bizi buraya şey yaptı, teşvik etti.
Kaç ayda öğrendin okuma yazmayı?
Ben okul başladıktan sonra başladıydım. 6 aydır gidiyorum.
6 aydır.
Gidiyordum.
Böyle evde kitaplarda okuyor musun şimdi?
Evde okuyorum elhamdülillah. Çok şükür okuyorum.
Helal olsun sana.
Evde okuyorum, gazete okuyorum. Türkçe mealini okuyorum. Sağ ol Allah.
Helal olsun sana. Öpeyim ellerinden.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Seni de yerine alalım. Yıldız teyzeme de bugün 10 puan Verdim. Sen de geç sınıf. Evet. Sınıfın en şen şakrak <laughs> öğrencisi. Müzeyyen ablam bunu al. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Sen nasıl başladın bu kursa bir anlat bize.
Ben de işte benim komşum gidiyordu, o söyledi. İşte orada her imkanı veriyorlar. Okumak var, Kur'an var, gezmeye götürüyorlar, eğlendiriyorlar dediler. Allah razı olsun. Gittik.
Hiç bilmiyordun okuma yazmayı.
Okumam çatpat vardı ama yazma hiç bilmiyordum.
Yazma hiç yoktu.
Elhamdülillah evet.
Peki torunlar vardır mutlaka. Var mı torun?
Var, var torunum var.
Şimdi torunlarla bu okuma yazma öğrendikten sonra aran nasıl oldu?
14 tane torunum var.
Onlar okuyor musun masal kitapları? Onlar kitapları okuyor musun?
Okuyorum, evet okuyorum.
En çok onlar sevmiştir.
Büyük torunum, bir tane torunum var, okumayı sevmiyor. Ona kep atarken gönderdim, ona benden örnek al dedim.
Ha, kep de attın.
Attık.
Helal olsun. Hepiniz attınız kepleri.
Attık evet.
Bravo. Peki neler değişti okuma yazma öğrendikten sonra hayatında?
Güzel şeyler oldu. Hani bir yere gidince kimseye sormuyoruz. Kendimiz okuyoruz otobüsü nereye gideceğimizi.
En önemlisi bu.
Evet. En önemlisi bu bizim için.
En önemlisi bu.
Gerçekten.
O zaman kalk bakalım tahtaya, sen de bir ismini soyadını bir yaz. Müzeyyen Özmen. 28 Müzeyyen. Şunu mikrofonu da alalım. Müzeyyen de hemen yıldızın altına yaz bakalım.
Ha, en sonunda bize sıra geldi.
Senin ismin biraz zor ha, uzun. En uzun sensin vallahi. Bak. Müzeyyen Özmen. Müzeyyen. Müzeyyen. Hemen yanına soyadını da Özmen. Aşağı doğru indi Müzeyyen ama çok güzel yazdı. Alkışlıyoruz Müzeyyen'i de. Şu Müzeyyen'in üstünde alalım. Müzeyyen'cim senin de puanın 10. Bu sınıfın en haylaz öğrencisi kim Müzeyyen? Kim? Kim en haylaz? Doğru söyle. Derslere böyle kaynatan biri var mı arada?
Bilmem, onu öğretmene soracaksınız.
<laughs> Aferin bak, satmadı arkadaşlarını. Müzeyyen teyzemin de ellerinden öpeyim. Onu da yerine alalım. Ve evet, galiba o haylazı buldum ben. Biraz. <laughs> Hoş geldin Emine teyzem. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Mikrofonu vereyim sana, sen daha rahat konuşursun böyle. Heh.
Teşekkür ederim.
Nasıl başladın bu kursa? Okuma yazma öğrenmeyi uzun zamandır istiyordun ama şimdi nasip oldu.
Şimdi nasip oldu. Çok istiyordum.
Yaş kaç?
Yaş 66.
66.
Evet.
Maşallah. Özellikle galiba eşinin desteğiyle, değil mi?
Hiç göstermiyor. Evet, çok istiyordu ama ben yapmıyordum. El işi yapacağım diye okumaya uğraşmıyordum.
Arkadaşın tavsiyesiyle belediyenin şeyine gidince yaşlar merkezine, orada telefonumu verince telefonumun numarasını istediler. Telefon numarasını tabii veremedim bilmediğim için.
Ya o kadar işte.
O zaman biraz utandım.
O kadar zor.
Oradan telefonumu uzattım. Leyla Hanım var. O dedi ki biz seni öğretiriz dedi.
Telefonundan nasıl buluyordun çocuklarını, torunlarını nasıl arıyordun?
Onu çocuklar kayıt ettiler <laughs> numaramı. <laughs> Açıp benim diye basıyordum, gösteriyordum.
Öyle şekillerle falan biliyordun değil mi?
Evet, resimlerle çocukların şeylerini, telefonlarını.
Tabii resimlerle, resimlerle. Şimdi rahat rahat hepsini okuyabiliyorsun.
Şimdi rahat, meşazları falan az çok hece.
Gazete okuyabiliyorsun.
Gazeteyi daha okumadım ama meşazlarımı dediğin gibi heceleyerek okuyabiliyorum. Derneğimizden mesela meşaz geliyor, bilmiyordum. Telefonu yarıştırıyordum beyime, al burasını oku, sen de sen oku derdi bana.
Şimdi okuyabiliyorsun hepsini.
Şimdi okuyorum Allah'ıma çok şükür.
Bize bir okul türkün var senin.
Evet var efendim.
Bir okul türküsü hazırlamış bize Emine teyzem.
Onu işte ilk okuyayım mı?
Oku bakalım bize.
Bismillahirrahmanirrahim. Okul türküsü. Çok severiz biz okulu. Kitabımız bilgi dolu. Okur yazar her Türk oğlu. Yükselmenin budur yolu. Biz okulun yaşlılarıyız. Hem çalışır hem okuruz. Kağıt, kalem, kitap, defter bizi bunlar adam eder.
Bravo! Cansın. Gel bakalım. Şimdi Emine teyzem de şöyle ismini yazsın. Ondan sonra Türkan teyzeme geçeceğim. Bak 08 Müzeyyen biraz böyle alta doğru yazdı. İsmini soyadını. Sen daha böyle derli toplu yazarsan. Çünkü daha iki öğrencimiz daha var. Emine Balcı. Emine teyzem de. Solak. Solak öğrenciler daha böyle şey olur derler ama. Heh, o i'nin i'sini de şapkasını da koyalım. Emine bir de soyadını Balcı. Bal.
C.
L nerede? N nerede?
L'yi koymadık.
Emine L nerede? Kırdım Emine, senden bir puan kırdım.
Dur kırma kırma sakın kırma.
<laughs>
Öğretmenim kızar sonra.
Emine Balcı.
Emine. Bal değil, bal.
Balcı.
C.
Evet.
Çok.
Bravo. Gel şöyle görsünler. 10 da sana verdim, şiirden verdim. Bir puanı kırdım. O Balcı'nın L'sini yapmadın. Ama şiirinden
Ben şimdi başkanıma, müdürüme, başkanıma çok selamlar gönderiyorum. Çalışan bütün eleman arkadaşlarıma orada, görevlilere hepsinden teşekkür ediyorum. Selamlarımı yolluyorum öğretmenime, ayrıca müdürüme, oradaki Yaşlar Merkezi'ndeki bütün çalışanlara çok iyi ilgileniyorlar, davranıyorlar.
bizden de selamlar, sevgiler olsun.
Onların hepsine bir alkış istiyorum başkanıma.
Bizden de selamlar, sevgiler olsun buradan başkanıma da.
Emine teyzemizi de yerine alalım. Geldik Türkan teyzemize. Hoş geldin sen de. Türkan teyzemiz, onun da bir yaşam hikayesi var. Sen anlatmak istersen.
Ben anlatayım.
Evet.
Çocukluğumdan belli hayalimdi benim.
Hı hı.
Öksüz büyüdüm. Anne baba yoktu. Okul kapısına giderdim. Orada okulun dağılasıya kadar beklerdim. Okumadım. Ondan sonra da şey yapmadım yani, üstüne düşmedim. 3 çocuğum oldu. 14 yaşında evlendim. 14 yaşında evlendim. Ondan sonra 3 çocuk oldu. 3 çocuğuyla uğraştım. Ev işlerine gittim. Günde bir evin işine, 3 evin işine giderdim. O çocuklarımı okuttum ben.
Aferin sana.
Üçünü de okuttum.
Helal olsun.
Birini polis yaptım, birini öğretmen yaptım, birini de şey yaptım. Muhasebeci yaptım. Onlara verdim hep şeyimi yani, okumayı attım yani. O anda maddi manevi çocuklarım için çalıştım.
Maddi manevi hep onlar için, çocukların için çalıştın.
O kadar çalıştım ki nasıl yani, ne diyeyim. Hiç boş vaktim yoktu benim.
Kendimi unuttum.
Gecede dantel yapardım. Gündüz ev işlerine giderdim. Gecede dantel yapardım. Bir fındık kokayı başlardım, sabaha bitirirdim.
Peki bir evlatlık verilme hikayen var değil mi senin?
Var evet, evlatlık hikayem var benim.
Daha sonra kardeşlerini bulmuşsun.
Evet, evet.
Nasıl oldu o?
O 10 yaşındaydım işte. Beni küçük 3 aylıkken vermişler evlatlık.
3 aylıkken bu sene kaç?
Anne bu sene 3 aylıkken vermişler işte.
Kaç yaşındasın?
73 yaşındayım.
73 maşallah.
Evet. 3 aylıkken beni evlatlık vermişler. Ondan sonra büyümüşüm işte artık.
1950 senesinden bahsediyoruz sevgili seyirciler.
Evet, ondan sonra abimmiş bilmiyorum ben.
Peki neden evlatlık vermişler? Onu araştırdın mı hiç?
Annem babam ölmüş benim.
Ha ölmüş. Allah rahmet eylesin.
Ölmüş. Ölmüş. Anneannem varmış, anneannem getirmiş. Evliyalar derlerdi. Evliyalar Mustafa derlerdi. Onun evine evlatlık vermişler beni.
Evet.
O şey, annem istemiş. Kız çocuğu yokmuş. Kız çocuğu olunca. Demiş.
Kardeşlerinle sonra seneler sonra nasıl buluştun?
Kardeşlerim 10 yaşından sonra gelmişler, aramışlar, bulmuşlar beni. O eve geldiler, anneme soru soruyor bir amca, abi geldi soru soruyor. Ben hiç bilmiyorum. Ben çeşmenin başında oyun oynuyorum. Havlunun içinde oyun oynuyorum. Annem dedi ki hayır dedi, ben dedi şey yapamam dedi. Tanıştıramam dedi. Elimden alırsınız çocuğu dedi. Yok dedi, almayacağız demiş hani abim de. Almayacağız demiş. Ben demiş şey yapayım.
Yani sen 10-12 yaşlarında tanıdın abinleri.
Evet, 10-12 yaşlarında tanıdım abim. Ondan sonra abim beni bırakmadı.
Aradı, sordu, sonra
Abi şu an yaşıyor mu?
vefat etti.
Vefat etti, Allah rahmet eylesin.
Vefat etti abim.
Sonra abinleri buldun, diğer kardeşlerini de buldun.
Abimlerimi bulduk, diğer kardeşlerimi de bulduk, birleştik.
Ama işte
İşte öyle bir hayatım geçti benim. 14 yaşında da küçükken evlendim. Ondan sonra evet, üç çocuğum oldu.
1950 senesi, 60 senesinden bahsediyoruz.
Üç çocuktan sonra ev işi...
Çocuklarına nasıl baktın? Okuma yazma bilmiyorsun. Başında kimse yok.
Arkadaşlarım derdi ki bana, derdi sen hangi üniversiteden mezun oldun? Ben de derdim ki Hayat Üniversitesi'nden mezun oldum derdim.
Ya.
Ben okumadım ama derdim her şeyi biliyorum derdim. İşte bir A'yı B'yi yazmayı bilmiyorum dedim.
Sen okuma yazma öğrenemedin ama çocukların okusun diye helal olsun sana.
Çocuklarımı okuttum. Gecemi gündüzüme kattım, çocuklarımı okuttum.
Helal olsun sana.
Beyim zaten bey demeye bin şahit vardı yani. Ha vardı ha yoktu.
Şimdi peki
Beyim okuttum, büyüttüm.
çocuklarını okuttun, büyüttün. Ondan sonra dedin ki kendim artık bir okuma yazma öğrenmem lazım.
Evet, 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 kendim.
Bu kursa gittin.
Evet, evet.
Sen daha yenisin, daha yeni yeni öğreniyorsun.
Evet, yeni yeni öğrendim.
Ama öğrendin.
Şimdi Ali yazmasını bilmezdim ben. O ama Allah razı olsun orayı açandan, edenden, beni oraya getirenden. Allah bin bin razı olsun.
Bak arkadaşlar da, böyle arkadaşlar da edinmiş oldun.
Şadi Yazıcı evet arkadaşlar da edinmiş oldu.
Sosyal bir çevren de olmuş oldu.
Ben çok kötü bunalımdaydım yani. Oraya geldiğimde çok kötü bunalım. Diazemin hapı kullanırdım ben.
İşte az önceki annemiz de söylemişti.
Öyle kötüydüm.
O kadar güzel bir hizmet ki bu. Allah razı olsun. Tabii ki bu seferberliği başlatan Sayın Emine Erdoğan başta olmak üzere bütün belediyelerimizden, Tuzla Belediyesi'nden Allah razı olsun.
Evet. Allah binlerce, binlerce, bütün binlerce, hiç başka yerde yok yani bizim şeyimiz gibi.
Ne güzel. Şimdi mutlusun.
Çok mutluyum.
Ne güzel.
Ben oraya yaşlar merkezi demiyorum, mutluluk merkezi diyorum. Ben orada buldum hayatı.
Ne güzel.
Orada buldum, orada yaşadım. Her şeyi orada gittim. Her şeyi gördüm.
İsmini yazabiliyor musun şimdi?
İsmimi yazarım, unutmazsam yazarım yani. <laughs> Şey derim, yazarım.
Dur sana biraz daha süre veriyorum o zaman. Şu iyice ismini şey yap, ondan sonra sana yazdıracağım.
Ben mi?
Evet.
Buraya yazarım canım.
Oku bakayım burada ne yazıyor. Dur. Buradan okutalım. Burada.
Türkan Ağır.
Bravo. Burada.
Burada mı?
Heh.
Gözüm yok ki. Ah, aynayı, ay, ay, ça, nu, yo.
Ay.
Ay, şe.
Şe.
Ayşe Başoğlu.
Aferin. Tamam. Güzel öğrenmişsin canım. Öğrenmişsin artık.
Okuyorum yani şeylerimi.
Bunu böyle pratik yapa yapa, böyle kitap okuya okuya, ondan sonra gazete okuya okuya inşallah çözeceğiz.
Pratik, evet evet. Kitabı okuyarak, evet evet. Ben elime diyorum ya burada A'yı B'yi bilmiyordum ben.
Sen neler atlatmışsın, bu nedir? Sen neler atlatmışsın, bu nedir?
Benim çektiğim sıkıntıyı kimse çekmemiştir.
Herkesin sıkıntıları olmuştur, herkesin sıkıntısı kendine.
Herkesin bir sıkıntısı vardı yani benim yaşım.
Ama sizin yaşadığınız dönem, o yokluk dönemi tabii ki.
Evet, şu kadarcık şeylerle yazarlardı benim çocuklarım, şu kadarcık kalemlerle yazarlardı.
Ya.
Hayır, kalem.
Allah senden razı olsun. Çocukların da senin kıymetini biliyorlardır inşallah.
Evet, çok şükür.
İyi, ne güzel.
Çocuklarım o kadar iyi ki daha bana anne öte git demişleri yok.
Bak şimdi seni izliyorlar. Çocuklarına şöyle bir selam gönder bakayım.
Çocuklarım, oğlum, kızım hepinize çok çok selam ederim. Beni huzurlu, mutlu yaşattığınız için. Bir şeylik görmedim sizden, bir kötülük görmedim evlatlarım.
Oy, bir anneden. Bir anneden gelebilecek en güzel herhalde çocukları için edilecek dua.
Ben çocuklarım için yaşadım.
Allah razı olsun.
Hiçbir şey için değil, çocuklarım için yaşadım.
Bizden de onlara selamlar olsun.
Amin. Kurban olduğum Allah.
Peki geldik son öğrencimiz Kadriye. Dur. Sen bir suskunsun Kadriye bugün, niye böyle?
Niye mi?
He? Bir televizyon heyecanın var.
Yok. Heyecanı var.
İzleyen mi var seni böyle?
Heyecanı var. Bir de seni çok seviyorum. Hep programlarını hiç geçirmiyorum.
Seni de yerim, teşekkür ederim. İzleyen mi var?
Ben de.
O yüzden mi heyecan? Kim izliyor şu an bizi?
Herkes izliyordur.
Yok, sizin evden kim izliyor?
Benim evden kızlarım,
He?
yeğenlerim. Onlara söylemiştim, onlar izliyor.
Eşin?
Eşim öldü.
Rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. O çok ister miydi senin okuma yazma öğrenmeni?
Zaten o şey etti.
Öyle mi?
Evet, o gönderdi.
Ha, yeni vefat etti o zaman.
Yeni vefat etmedi. O zaman böyle şeyler yoktu.
Ha, kurslar yoktu.
Kurslar yoktu.
O çok istiyordu. Seni ön ayak etti böyle.
O çok istedi, evet.
Öğrendin mi şimdi ismini yazmayı, soyadını yazmayı?
Öğrendim biraz.
Kadriye yazabilir misin tahtaya?
Yazarım.
Vallahi ama.
Yazabilirim.
Hadi gel bakayım.
İsmini de yazarım.
Tamam, hadi gel bakayım. 08 Kadriye. O da ismini yazsın bir. Bakalım. Senin de ismini yazdıracağım Türkan teyze. Evet, Kadriye yavaş yavaş geldi tahtanın başına. Bakalım, tebeşirini vereyim. Haydi bakalım. Bak o en başa yazdı bak. Kat.
A, D, R, I, O,
Evet. Kat. Yok, burada R var.
H, K, A, D, R, H, R, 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 nasıl?
Kat. R. R. Kat. R, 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 R. Kat.
K, A, D, R, I, I, Y,
R. I, Y. Evet.
Y, E.
Bir de E.
D, E.
Bir de E.
E, küçük mü büyük olacak? Büyük oldu.
Helal olsun Kadriye teyzem. Senin de
Aya bakanını yazmadık. Neyse.
sana da 10 verdim. Soyadını sonra teneffüste yazacağız. <laughs> Gel. Türkan teyze gel birlikte yazalım. Türkan teyzemin ismini de birlikte yazalım. Ben sana harfleri söyleyeceğim. Türkan teyzem daha yeni başladığı için şimdi televizyon heyecanı da var.
Ah, heyecan diye yazarım onu.
Yaz bakalım. T. Birlikte yazalım. T. Ü.
Türkan. Tür. Bir de ne? Şöyle bir ne yapalım. Böyle, böyle. Bir de böyle. Bravo Türkan. Senin 10 puanını da verdim. Sınıfımız çok çalışkan.
Sağ ol Allah belediye başkanımıza, bütün oradaki görevlilere çok çok teşekkür ederim. Onlara selamım olsun her arkadaşlarıma.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ben de öpeyim ellerinden. Sıramızı alalım Türkan teyzemiz de. Şimdi kızlar.